Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. İlginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Özellikle o güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin için bir tarot kartı seçeceğim. Yorumdan sonra bakacağım yengeç burçları. Çünkü falınızı kapattım. Evet. Şöyle bırakalım, sürpriz olsun, açınca görelim. Nasılsa kahve yorumunuzdan sonra bakacağım. Şöyle dursun. Şimdi evet, bu bizim ritüelimiz oldu. <laughs> Enerjimizi yollayalım. Evet. Şöyle bir içini göstereyim size. Şöyle bir bakın siz de, ondan sonra ben yorumlara geçeyim yengeç burçları. <clears throat> Evet, burada iki kişi. Ee, üstünüzde de bir kalp var. Bir yolun sonuna gidiyorsunuz. Şöyle göstereyim artık bu enerji kime uyuyorsa. Şurada gördünüz mü? Yakınlaştırıp da görebilirsiniz. Yolun sonundasınız. Üstünüz aydınlık ve üstünüzde de bir kalp var. Ee, temiz temiz iki tane. Biri ev olabilir, biri e, iş olabilir. Artık kendi hayatınıza entegre edin bunu siz yengeç burçları. E, üstüne enerjisi uyanlar bunu alabilir. Tabii şimdi mesela olgun bir hanım bakıyordur. Bu ne demek diyebilir ama sizin çocuğunuza da olabilir veya kardeşinize olabilir, bilemiyorum. Üstünüze uyan enerjileri alın çünkü her söylediğim herkese uymayabilir. İyi olanları, olumlu olanlarını üzerinize alın. Güzel de yorum yapın, beni mutlu edin. Emeğimin karşılığını alınca zaten çok mutlu oluyorum. Teşekkür ediyorum. Tekrardan bir daha teşekkür etmiş olayım. Evet, böyle. Artık endişelerden, tedirginliklerden kurtuluyorsun. İşinizde mi, evinizde mi bilmiyorum. Böyle bazı pürüzler düzelecek ve yoluna girecek her şey. Demek ki dediğim gibi bu işse de evse de artık sizin hayatınıza neye denk geliyorsa ona göre enerjisini alın arkadaşlar. Evet, böyle bir horoz gördüm şurada. Şu altta aslında biraz e, yakın zamanda değil de uyanacağınız dönem, öyle söyleyeyim. Böyle nifak tohumu ekmek isteyen birisi var. Bu yakınınızda bu kişi. Bu kişiye biraz dikkat edin çünkü size gözünü dikmiş, öyle söyleyeyim. Esasında bu kişi hep vardı. Ee, bunun mesleği bu zaten. Bu kişi kötülüklerden besleniyor, onu söyleyeyim.
Evet, burada gördüğüm kadarıyla bir karar verme arifesindesin. Yani doğru kararı vereceksin. İnsani yönün çok çünkü ağır basıyor. Bu karar senin hayatında neyse uzun zamandır böyle her yönüyle düşündün ama gereken kararı vereceksin. Senin için hayırlı olsun diyeyim. Evet, böyle epeydir böyle sabırla beklediğin bir şey var. Önümüzdeki günlerde bu isteğin gerçekleşecek. Yani bu duruma bağlı olarak da üstüne bir ferahlama, huzur gelecek. Açıkçası böyle çok yoruldun. Artık senin için rahatlama zamanı geldi diyebilirim. Evet, şu dipte bir e, deve silüeti gördüm. Deveyi de zaten biliyorsunuz. Bu maddi olur, manevi olur. Ya her ikisi de kabulümüz zaten. Hani bunlar zaten birbirine çok bağlı biliyorsunuz. Bir kısmet, bir kısmete yorayım ben. Maddi olsun, manevi olsun siz kendi hayatınızda görün. Ve en kısa zamanda gerçekleşecek. Çok uzak bir zamanda değil, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burada böyle huzurun ve bereketin simgesini görüyorum. Bakın bu konuda da şöyle söyleyeyim. Üstünüze uyan enerjileri alın diyeyim. Çünkü e, iş fırsatlarında çeşitlilik artacak ve maddi sorunların çözüme kavuşacak ya da bir iş arıyorsan istediğiniz, aradığınız işten çok daha iyi bir pozisyonda işe başlayabilirsiniz. Eğer işle alakalı bir durumunuz yoksa bunu evinizdeki huzura ve berekete yoralım. Dediğim gibi size uyan enerjileri üzerinize alın. Evet, doğru yoldasın. Ama çok titizleniyorsun. Yani zaten titizlik senin karakterin. Esasında en doğrusunu yapıyorsun. Sağlamcı olmak, yaptığımız iş her neyse bize yarar sağlar. Evet, böyle iki kişiyle alakalı bir sonsuzluk işareti gördüm. Ee, bir tarafında biri, bir tarafında biri duruyor ve bunu e, destekleyen insanlar da var. Ee, bu iki kişi için çok hayırlı bir şeyler olacak. Bu hayatınızda artık kimse, söyleyelim, isminde de M harfi var. Evet, burada gördüğüm kadarıyla M ve E harfi var arkadaşlar. İsminde, soy isminde artık siz e, bilirsiniz bunu. Şimdi ben sizin niyetinizi tutun. Tabağınızı çevireyim şöyle. Hem bu arada Evet. Kısmetli günler önünüzde. Bereketli günler önünüzde. Bakın ak- akışından belli zaten. Bunları artık siz de biliyorsunuz yani. Görüyorsunuz, canlı canlı görüyorsunuz. Evet, niyetinizi tutun. Şöyle çevireyim. Evet. Çok büyük bir dilekse de birazcık zamanı var. İki kişi böyle kafa kafaya vermiş. Bunun için çabalıyorsunuz ve şurada da şöyle tutayım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Yıldız şeyi çıkmış. E, sembolü çıkmış. Evet, yıldızınız parlayacak. İstediğiniz her neyse elinize gelecek. Burada ben bir genç kız silüeti gördüm. Dileğinizle genç kızla alakalıysa siz bilirsiniz. Elini de saçları da bağlı bir genç kız. Şöyle göstersem. Şöyle odaklanmayı bozmak istemiyorum. Şöyle bir bakın. Eli de o isteğin üzerinde. Genç arkadaşlarımız varsa onlar kendilerine alabilirler. Öyle söyleyeyim. Evet, böyle düşüncelerini, duygularını böyle çok kontrol altına almaya çalışıyorsun. Biraz da kendine baskı yapıyorsun. Bu durum biraz seni yoruyor, öyle söyleyeyim. Evet, güzel bir kalabalık içine gireceksin. Bu kalabalıkta davetlisin, onu söyleyeyim. Üzerindeki tüm yorgunluğu atıp eğlenip neşeleneceksin. Sosyalleşmek sana çok iyi gelecek, öyle söyleyeyim. Böyle yakın çevrenden, bu kardeş olabilir, çocuğunuz olabilir ya da bekarsanız kuzeniniz veya çok sevdiğiniz, her daim yan yana olduğunuz bir arkadaşınız ya da dostunuz olabilir. Bunu siz kendi hayatınızda göreceksiniz. Bu kişinin bir mevzu, mevzusu, konusu sonuçlanacak artık. Konu neyse siz zaten yakınınızda olduğu için bu insanın bileceksiniz. Evet, aşk arayan bekarlar. Duyguların tetiklenecek ve seni heyecanlandıracak gelişmeler de olacak. Çok yakında karşı koyamayacağın bir e, etkilenme yaşayacaksın. Bu kişi çalışma arkadaşın olabilir ya da böyle uzun zamandır tanıdığın biri olabilir. Şu an bu kişinin kim olduğunu bilmiyorsun, öyle söyleyeyim. Ama gelecekteki sevgilim yakınlarda bir yerde. Eğer ilişkinde varsa bunu şuna yorarız. Partnerinle arandaki bağ derinleşecek, birbirinizi anlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Canını sıkan başka bir durum varsa Partnerinden destek göreceksin. Yani birlikteliğinizden yeni bir güç doğacak. Bu manevi olabilir, maddi olabilir. Kısacası hep destek, tam destek diyelim yengeç burçları, desteği görüyorsunuz. Yani bu ilişki isteyen arkadaşlar için söyledim. Şimdi bunu şöyle kaldıralım önümüzden, uzaklaştıralım kadrajdan ama azıcık da görün, şöyle de dursun. Evet, ne çıkmış arkadaşlar? Değnek yedilisi çıkmış. Şöyle değnek yedilisini de şöyle koyayım, gözünüzün önünde dursun. Hani ne yorduğumu bilirsiniz. Evet, bir çatışmaya karışabilirsin. Yani bazı çatışmalar savaşmaya değerdir biliyorsunuz. Bazıları da beladır. Yani değip değmeyeceğine göre hareket edin. Yani bu kart bir tavır almanızı ister. Ama tavır almadan önce böyle kendinize ve pozisyonunuza inanmalısınız. Yani aksi takdirde çatışmayı bırakın derim ben size. Ee, size meydan okumalar şu aralar fazla olabilir. Neyse ki korkuları veya endişeleri aşma gücüne sahipsin, öyle söyleyeyim. Yani her duruma başarılı bir şekilde karşı koyabilirsin. Aşk anlamı da eğer bekarsan istediğin kişiyi almak için çok çaba göstermen gerekir. Eğer ilişkin yoksa istediğin veya böyle ihtiyacın olan şey için gerekeni yaparsın. Yani ilişkilerinize itirazlar olabilir, onu da söyleyeyim. Örneğin aileler ve birlikte olmanıza karşı olan diğer kişiler, bu şeylere dış faktörler ilişkinize karşı bir şey yapabilir. Ama bir kaplan gibi savunacaksınız, onu söyleyeyim. İlişki durumunuzu. Maddi konularınız konusunda da böyle çok bilinçlisin. Yani kazançlarını korumak için adımlar atıyorsun. Bu adımlar finansal planlamayı, emeklilik fonu başlatmak için yani bir ev satın almak, ya böyle daha fazla tasarruf etme şeklinde olabilir. Yatırımlarınız ne olursa olsun bu seçimlerin gelecekte size hizmet edecek. Değnek yedilisi başkalarının kıskançlığını ile de şey yapar, gösterir. E, finansal başarılarınızı kıskanan insanlar görürseniz şaşırmayın diyeyim. Evet, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.